Hayat sürekli olarak yaptığımız eşleştirmelerle şekillenir. Her birimizin aynı olayları farklı şekilde algıladığı ve deneyimlediği bir dünyada yaşıyoruz. İnsan eşleştirmeler yaparak hayatta ilerler. Her birimizin aynı olayları farklı şekilde algıladığı ve deneyimlediği bir dünyada yaşıyoruz. Kimisi için spor yapmak yorulmak anlamına gelirken kimisi için zinde olmaktır. Kimisi için kitap okumak vakit kaybı iken kimisi için zihnin beslenmesi için vazgeçilmezdir. Duygular zihnimizin rating sistemidir. İlişkilendirmeye yardımcıdır. Duygularımızın verdiği geri bildirimlere göre neyin keyif, neyin keyifsizlik vereceğine karar veririz. Keyif alınacak aktivitelere yönlenirken keyifsizlikten kaçınmak için gereken her şeyi yaparız. İşte alışkanlıklar ve davranışların da başarıyı belirlediği yer aslında burası. Şimdi bir örnekle buna bakalım. Diyelim ki yarın sabah spora başlamaya karar verdiniz. Şimdi iki senaryo çizelim. Spora başlamak başarı olsun, ertelemek de başarısızlık. Birincisinde sporu keyifsizlik ve yorgunluk ile ilişkilendiren bir zihni dinleyelim ve zihinde geçen konuşmalar şöyle olsun. Kim şimdi giyinecek de spora gidecek? Zaten iş çıkışı geç oluyor. Havada soğuk. Spor salonunda ısıtma yok. Yeterli değil. Hem kıyafetleri çıkar, spora hazırlan, ekstra iş. Üstüne üstlük o kadar zahmet ver, sonrasında ter ve yorgunluk. En iyisi ertesi gün başlayayım. Şimdi de ikinci senaryoya bakalım. Sporu keyifle ilişkilendiren zihne ve zihinde geçen konuşmalar şöyle olsun. Spora gitmek çok keyifli. Nasıl da beklemiştim bugünü. Kendimi geliştirmeye başlıyorum. Ayakkabılarım çantamda, salon yakın. İş çıkışı kendime bu ödül olacak. Spor salonu soğuk olsa da iyi bir antrenmanla çok iyi hissedebilirim. Hem yeni arkadaşlarla tanışırım. Kendime aynada bakmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle güzel bir vücut, güçlü bir bakış tam da istediğim gibi. İki zihinde farklı ilişkilendirmeler olduğunu görebiliyoruz. Birincisi spora başlamamak için türlü türlü bahaneler bulurken ikincisi başlamak için fırsatlara bakıyor. Aslında ikisi de kendine göre doğru. Ancak temelde bir fark var. Bu fark da ilişkilendirmelerden birincisi negatif şekilde, ikincisi büyüme ve pozitif alanda şekillenmiş durumda. Hayatınızdaki eşleştirmelere şimdi bir göz atın. Keyifsiz gördüğünüz, size faydalı olacak şeyleri dönüştürebilir misiniz? Ya da zaman kaybı gibi gördüğünüz bir aktiviteyi değerli bir alışkanlık haline getirebilir misiniz? Farklı bakış açılarını anlamak, kendi yaşam yolculuğunuzu zenginleştirmek ve daha tatmin edici bir hayat sürmek için önemli bir anahtar olabilir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı lütfen unutmayın.